Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videodayız.
Öğrenmedim. Bir sorayım mı?
Evet, bugün sizlerle beraber Valorant oynuyoruz. Birazcık seslerini kısalım.
Viper gelsin.
Oldu.
Viper
Arkadaşlar videoya başladım.
diyebilir miyim? Ne?
Astra alma, Astra alma, Astra alma, Astra alma, ne olur.
Ama denemek istiyorum.
Bak. Bu, bunu da deneme. Bak ne olur bunu da deneme. Astra oyuncusu sen beceremezsin. Çünkü Clove, Clove'dan daha zor o.
Cypher main olarak Cypher aldım.
İşte deneyecektim, öğrenecektim işte.
Arkadaşlar ilk defa yeni karakter aldı.
Başka yerde dene. Astra dene. Deneyimde denenmez mi?
O yüzden onların birazcık seslerini kısıyorum. Evet, tamamdır. Şimdi ne bir iç diyor lan bu. Hem şey attı, insta click attı. Hem insta click attı, hem laf söylüyor. Hayırdır ya. Arkadaşlar böyle yapanlara sinirleniyorum ya.
Başını gösterdim ya.
Neyse, şimdi rating kısımlarına bakalım beraber. Orada bir sizinle beraber buluşacağız. Geldik arkadaşlar, şimdi bakalım bizim grup burada bir tane bronz var, bir tane daha bronz var. Burada büyük ihtimalle Smurf iyi oynuyorum dediğine göre gümüş var.
Ama senin arka plan Astra'ymış. Astra'da oynuyor musun hiç?
Hmm, şey var, bronz var, bronz var. İki tane bronzumuz var, bir tane gümüşümüz var karşıda.
otuz yedi yedim ya.
Bizim takım iyi. Evet, şimdi el başlasın, orada görüşürüz sizinle.
Harbi diyorum.
Tabanca
Çok fazla vurmazsam.
Tabanca turunu izleyemediniz çünkü tabanca turunda çok kötüydüm arkadaşlar.
Eee, cidden aynı yere gelme.
Hoppa. Bunlar büyük ihtimal arkadaşlar arkadaşlar ne diyorsunuz?
Duy zaten amına. Bak gene şey yaptım.
Ses verdi, ses verdi, ses verdi. Geldi, geldi, geldi.
Vermediler. Beni buradan duyamazlar. Vermedi.
Sen değil ya. İçeride mi kaldın?
Evet.
Ya oğlum ya.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalı.
Ben bunu
Alacaklar. E niye babam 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 demedi?
jet aldığın için değil. Bana laf attığın için olamıyorum neyse. Boş boş havalanıyor amına.
Yok mu?
Oğlum ben jet alsam daha fazla vururum, vururum da vurabilirdim belki.
Ya oğlum adam adam iyi oynuyor.
Yeter artık ya.
Benim şey yapma hiç ölmemiş.
Evet.
Bir kere de öldürmüşüm.
Spike ver, spike ver.
Wow.
Spike, spike, spike. Spike, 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 spike.
Gir gir boş boş gir.
Bomboş burası. Neden gidiyorsun ki? Değilmiş bomboş. Bomboş değilmiş.
Yukarıda adam var.
Farkındayız.
Kör oldum editi geldi. Müthiş.
Of ya. TikTok'ta rezil oldum ya.
Hayır ya.
Atar mısın TikTok'a? O mutlu ediyor.
<laughs>
Ben de Claw Pov'unu atayım var.
Arkadaşlar bize kill kalmıyor ya. Allah. Video beş dakikalık video olacak galiba.
Evet. Olabilir. Kim öldü mü? Duydun mu Mert? Jet yok ki karşıda Jet sesi geldi diyecektim. Kurayım mı?
Hayır. Sağ bela kaçtı.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalı.
Bir kille ya. Ya bir kille bela mı kaçar ya?
Yardım gördün mü?
Ben bir kill öldürdüm sadece, fark ettim.
Yardım gördün mü? Yardım gördün mü? Yardım gördün mü? Yardım gördün mü? Oğlum böyle bak.
Gitmesi ayağınıza geldi.
Ya ben oynamıyorum.
Ya gene ne oldu ya?
Ha, gel canı gitti.
Hayır git git git. Hayır o kadar abartma.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Gitti.
Bir edit daha. O bayağı yedi ya burada bir yerde.
Sen keyfi nereye?
Git kursun.
Mert gördü zaten onu, sıktı bayağı.
Bak.
<laughs> Mert kaç yapmışsın? Paramız var dostum, gerek yok. Oha Mert, sekiz bin liram var hala istiyorsun. Nasıl bir yüzsüzsün ya sen?
Oğlum adama şey attım, isteyeceğim tabi lan. Mal herif. Böyle şey öyle şey mi atarım ben? Allah Allah.
Vallahi biraz ayıp oldu.
Köylülük buradan geliyor işte.
Hiçbirimiz sen B ya da A gitmeyecek miyiz?
On.
Ben gene güzel güzel taktik.
Vandal alsana bana ya. Eyvallah.
Nasıl aldı lan bana?
Sattı her şeyi.
Ha. Saldırım yok öyle.
Bu sefer buraya gelirler. İki bir.
Ne değil.
Geldi bir tane mid var ya. Mid'den B'ye girdi sanki ya. O da mid'den B'ye girdi galiba.
Bakıyorum.
Pardon.
Helal beyler. Senin de eline sağlık.
Ne? Pardon. Biraz bağırdım yanlış pardon.
Bravo efendim.
Evet, videom on dakikaya düştü. <laughs> on dakika bile değildir.
Ah be ya, geçememişim. yirmi bir vurmuşum. Onun gözü.
Durun ben şeyi kapatayım. Videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar.
Bak dedim ben size.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.